Bugün sizinle birlikte kesmiş olduğumuz e-arşiv faturalarını toplu olarak zirveye indirmeyi, kontrol etmeyi, onları yevmiye fişi haline getirmeyi göstereceğim. Zirve programına giriyorsunuz. Buraya yıl olarak 2021'i, ay olarak da Ağustos'u yaptığımız için Ağustos'u seçiyorsunuz. Sonra girişe tıklayın. Programımız açıldı. Burada genel muhasebe, yukarıda solda bakın. Tıkladık. Genel muhasebede ekspres aktarımı yazıyor. Bakın solda. Buraya tıklayın. Ne yapıyorduk? Kesmiş olduğumuz e-arşiv faturalarını sistemden zirveye indireceğiz. Buraya tıklayın. Bizim gelir faturalarımızı yani 5000 30.000'i aktar diyor. Bu sayfa gelecek. Evet, size sayfamızı gösterelim. Bakın burada Ağustos yazıyor. Neden? Çünkü öyle seçtik ya başlangıçta. 01.08.2021, 31.08.2021. Bütün faturaları indirmesini istiyorum. Önceden aktarılan kayıtları indirmek istediğimiz için, yani hepsini indirmek istediğimiz için buraya çentik atmadık. Çünkü ben bir kere daha indirmiştim. Sizin için tekrar indiriyorum. İlk kez indirdiğinizde burayı tıklasanız da bir şey fark etmez. Şimdi kayıtlar indi. Yani bizim düzenlediğimiz, e-arşivde düzenlediğimiz faturalar indi. Alt solda tümünü seç var bakın. Tümünü seç diyorsunuz. Sonra muhasebeleştir diyorsunuz. Evet, muhasebeleşti. Muhasebeleştiğinde buranın renginin beyaz olması lazım. Farklı renklerde ise işleminiz doğru yapılmamış demektir. Yine hepsini seç diyorsunuz solda. Yukarıda bakın burada. Gördünüz mü? Hepsini seç. Her fatura ayrı fiş değil. 10 günlük 31 günü son fişe dahil et. Böyle seçin. Yahut da ihtilaflı konuya 10 günlük diyelim. 10 günlük faturalar oluştur diyelim. Evet. Sonra fiş tarihi, fiş açıklaması, satışlar diyelim. Satışlar. Sonra fiş hazırla, bekleyin diyor bakın. Evet. Bir kontrol edelim. 600'ler, 391'ler, 100'ler, 600, 391, 100. Bizimki de böyle olmalı mıydı? Evet, aynen böyle olması gerekiyordu. Fişi kaydet diyoruz sonra. Bakın aşağıda şurada yazıyor. Doğru. Fişi kaydettik. Kapat diyelim.
Burayı da kapat diyelim. Fiş işlemlerine girin. Evet. Bakın 8. aylar gelmiş buraya, görüyor musunuz? Şimdi şurası 10 günlük ay satışları. 30'una kadar, yani 20 ile 30 arası 8. ay satışları ve 31'deki 8. ay satışları. 31'de 1, 2, 3. Görüyor musunuz? Bunu gereksiz yere ayrı ayrı fişlere işlemiş. Bunları birleştirelim. Yukarıda fişleri birleştir var bakın. Buraya fiş birleştir diyelim. 31'leri birleştirelim. Sonra aşağı inin 31. Diğer 31'i de tıklayın. Diğer 31'i de tıklayın. Bakın buraya geldi. Birleştirmek istediğimiz faturaların olduğu fişler geldi. Arkasından şurada şey var. Fiş birleştir yazıyor. Buraya tıklayın. Fiş birleştir. Seçtiğiniz fişleri birleştirmek istiyor musunuz? Evet, istiyoruz. Birleşti. Gördünüz mü? Ne oldu şimdi? 10'luk fiş, 20'lik fiş, 30'a kadar olanlar fiş ve 31'ler. 31 ile 30'u aynı fişin içerisine koyabilirsiniz diyen mali müşavirler de var. Ben de tereddüt ediyorum. Ama böyle olduğunda hiç kimse neden bu şekilde yaptın demez. 31'leri 30'a koyarsan niçin 10'luk düzeni açtın diyen çıkabilir. Bu daha risksiz. Şimdi 20'liğin içerisine bakalım. Şuraya tıklayın. Yukarıda fişi düzelt var solda. Fişi düzelte tıkladık. Gördünüz mü? Yevmiye fişimizin de içeriği böyle. 600'lü satışlar. Hepsi kasaya girmiş. Paraların yevmiye fişimizin şekli böyle. Bu iş tamamdır. Bir de giderler için e-arşivleri indirelim sizinle birlikte. Kapat dedik yukarı soldan. Veyahut da ESCB'ye basabilirsiniz. S aktarım. Bakın burada diyor ki internet vergi dairesi e-arşiv fatura aktar. Buraya tıklayın.
Ay seçimi yazıyor yukarıda. Bakın yukarıda, solda. Ağustos başlangıç tarihi 1, bitiş tarihi 31.08. Faturaları indir diyorsunuz. Faturaları indiriyor. Bekliyorsunuz. Sayfa yükleniyormuş. Gelen sayfaya buradaki harfleri yazıyorsunuz. Yazalım. Yazdıktan sonra tamam deyin. Tamam da dedik. Evet. Buraları böyle hızlıca kendi kendine geçiyor. Resimler yükleniyor diyor. Sonra bu şekilde bir sayfa geliyor. Şimdi diyor ki 33 adet fatura indirilmiştir. GİB tarafından vergi satırı tek alanda geldiği için bir faturada iki ayrı KDV oranı varsa kontrol edin diyor. Tamam diyoruz. Şimdi bu gider faturalarını mutlaka tabloyu kaydet diyerek kaydedin. Evet, tablo kaydedilmiştir. Mutlaka kaydedin. Her seferinde lazım olduğunda ayrı ayrı indirmeyin diye böyle söylüyorum. Şimdi bu faturaları yevmiye fişi olarak işleyebilmemiz için öncelikle renginin beyaz hale gelmesi gerekir. Mesela şu DSM grup bizde var. Kapatılacak hesap kodu. Bakın ben buraya yazdığım halde görüyor musunuz? Nerede? Bakın kapatılacak hesap kodu 100.01 yazdığım halde kendiliğinden makine buraya atmıyor. Bunun bir sebebi var. Düzeltilmesi gerekenleri izleyelim, düzeltelim diye olduğunu düşünüyorum ben. Şimdi 100 dediğimizde bakın 100 yazdık. Ok tuşuyla aşağı indik. Gördünüz mü? Bu beyaz oldu. Şimdi ben bunu aktar dediğimde aktaracaktır. Bu faturanın varlığını, klasörde varlığını kontrol edin. Çünkü klasörde bu faturaların olması gerekiyor. Buraya aktardınız, hop hemen yevmiyesini yaptınız, gönderdiniz. Öyle bir şey olamaz. Klasörde bu faturaların olmasını maliye sizden isteyecektir. Diyelim ki biz bunu yaptık ya ve bunun silinmesini de istemiyoruz. Bakın ne demiştik? Tabloyu kaydet. Yeniden tıklayın. Tablo kaydedilmiştir. Bakın çıkalım buradan. Tekrar girelim.
Nerede? Burası. Girdik ya. Kayıtlı tabloyu yükle diyeceğiz. Sağda bakın. O bir tanesi. O bir tanesi. Ha işte burada. Bakın burada. O bir tane beyaz olarak alta inmiş. Onun sebebi de şurada bazen sıralamayı bazen değiştiriyor. Şurada bir yerde ayarı da olabilir. Her neyse ben size şunu göstermek istiyorum. Kaydettiğiniz kayıtları arada sırada kaydedin ki durmadan düzeltmeniz gerekmesin. Mesela buradaki DSM'yi de yapalım. Bakın. Çünkü bu faturada var. Ben biliyorum olduğunu. Ha, gitti. Şimdi burayı bozduk ya. Onun için buranın DSM'sinin TC'sini, vergi kimlik numarasını diyelim. Kendimiz yazalım. Üstten bakarak yazıyorum. Çünkü o da aynı firmanın. Evet. Şimdi şuraya bu var dedik ya. Buraya da 100 yazalım. Bakın beyaz olduğunu göstereyim size. Doğru olduğu için evet bu da beyaz oldu. İki tane beyaz satırımız var. Bu iki taneyi şimdi yevmiye fişi olarak işleyebiliriz. Tabloyu kaydet diyelim. Nasıl gönderdiğimi de göstereyim. Kayıtlı. Evet. Seçili kayıtları muhasebeye aktar. Şimdi iki tanesinin doğru olduğunu biliyoruz ya. Ne yapacağız? Tümünü seç derseniz tümünü seçer. Yukarıda solda yazıyor tümünü seç. Ama biz öyle istemiyoruz. Çünkü hatalı olabilir. Bizde fiş, faturası olmayan olabilir. Sadece seçilenlerin aktarılmasını istiyoruz biz. Bakın şununla 2808 ile 3108'deki faturanın yevmiyesini hazırlayalım sizinle birlikte. Ne diyor? Seçili kayıtları muhasebeye aktar. İki tane aktarımımız olacak. Aktarım yaptı diyor. Kapat. Bakalım. DSM. İşte gördünüz mü? Biri burada. Diğeri de hemen yukarıda. Biri 28'de. Diğeri de 31'de. Sonra istersek onarlık grup olarak fiş birleştirden bunları birleştirebiliriz. Aktarırken onarlık aktarabiliriz. Ben mantığını nasıl yaptığımızı göstermek istedim. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize kolaylıklar dilerim. Muhasebe ile ilgili olmazsa olmaz konulara değinmeye çalışıyorum. Özellikle büroda çalışmayı, bu işi yapmayı düşünüyorsanız muhasebe SMMM oynatma listesine göz atmanızı tavsiye ederim.
İşinize yarayacak olan videoları izlersiniz. Ön muhasebe ile de ilgili bazı konulara değiniyoruz. Umarım faydalı olacaktır. Hayırlı işler dilerim.